Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli müminler, bugünkü sohbetimizde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın din görevlisi ile 365 gün kitabından dilencilik konusunun birinci bölümünü işleyeceğiz inşallah. Mevla Teala Hazretleri bizleri istifade etmeye muvaffak eylesin. Bakara suresinin 273. ayet-i kerimesinde Mevlamız şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لِلْفُقَرَاءِ الَّذ۪ينَ أُحْصِرُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ لَا يَسْتَطِيعُونَ ضَرْبًا فِي الْأَرْضِ يَحْسَبُهُمُ الْجَاهِلُ أَغْنِيَاءَ مِنَ التَّعَفُّفِ تَعْرِفُهُمْ بِسِيمَاهُمْ لَا يَسْأَلُونَ النَّاسَ إِلْحَافًا وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Sadakallahul azim. Sadakalar kendilerini Allah yoluna adayan, yeryüzünde dolaşmaya güç yetiremeyen fakirler içindir. İffetlerinden dolayı dilenmedikleri için bilmeyen onları zengin sanır. Sen onları yüzlerinden tanırsın. İnsanlardan arsızca bir şey istemezler. Siz hayır olarak ne verirseniz şüphesiz Allah onu bilir.
Hadis-i şerifte ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aniz Zübeyir ibn-i Avvam anin nebiyyi kâle لِأَنْ يَأْخُذَ أَحَدُكُمْ أَحْبُلًا فَيَأْخُذَ حُرْمَةً مِنْ حَطَبٍ فَيَبِيعَ فَيُكَفَّلَ اللّٰهُ بِهِ وَجْهَهُ خَيْرٌ مِنْ أَنْ يَسْأَلَ النَّاسَ أُعْطِيَ أَمْ مُنِعَ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden birinizin urganını alıp dağa giderek bir bağ odun getirip satması ve böylece Allah'ın onun itibarını koruması, bir şey verip vermeyecekleri belli olmayan insanlardan dilenmesinden daha hayırlıdır. Bugünkü fetvamızın konusu fıtır sadakası kimlere verilebilir, kimlere verilemez? Fıtır sadakası kişinin bakmakla yükümlü olmadığı yoksul Müslümanlara verilir. Fıtır sadakası ve oruç fidyesini vermek durumunda olan kimsenin bunlardan doğrudan ya da dolaylı olarak yararlanmaması esastır. Zekat içinde aynı kural geçerlidir. Bu sebeple bir kimse zekatını, fıtır sadakasını ve fidyesini kendi usul ve furu'una veremez. Usul bir kimsenin anası, babası, dedesi ve nineleridir. Furu'u ise bir kimsenin çocukları, torunları ve onların çocuklarıdır. Ayrıca eşler de birbirlerine zekat, fıtır sadakası ve fidye veremez. Hanefi mezhebine göre aşağıda sayılanlara fitre verilmez. Ana, baba, ana ve büyük babalara, oğul, oğlun çocuklarına, kız, kızın çocuklarına ve bunların çocuklarına, eşine, zengine yani asli ihtiyaçları dışında nisap miktarı mala sahip olan kişiye, babası zengin olan ergin olmamış çocuğa, Şafilere ve İmamı Ebu Yusuf'a göre fitre Müslüman olmayana da verilemez. Bunların dışındaki kardeş, dayı, teyze, amca, hala ve bunların çocukları, gelin, damat, kayınpeder ve kayınvalide gibi akrabalar zengin değiller ise kendilerine zekat, fıtır sadakası ve fidye verilebilir. Hatta bunları gözetmek daha evla, daha da makbuldür. Bugünkü duamız Tirmizi'de geçen Peygamber Efendimizin dilinden: Allah'ım sen yardım istenilensin. Dualar ancak sana ulaşır. Duaları sen kabul edersin. Güç ve kuvvet ancak Allah ile birlikte vardır. Kıymetli müminler, bugün sizlerle din görevlisi ile 365 gün kitabından dilencilik konusunun birinci bölümünü işledik. Mevlam istifade edenlerden eylesin. Allah bizleri rızasına uyan Müslümanlardan eylesin. Mevla Teala tevfikini bizlere rafik eylesin. Cümlemize son nefeste hüsnü şehadet, kelime-i şehadetle birlikte kamil bir iman ve şehit olarak huzuruna varmayı bizlere muvaffak eylesin. Allah'a emanet olun.